Bir zamanlar etrafı ağaçlarla ve yeşil otlarla çevrili bir köyde Ahmet adında bir çocuğun büyük bir çiftliği varmış. Bu çiftlik o kadar büyükmüş ki içerisinde bir sürü farklı hayvanlar varmış. Bunların arasında koyun, kuzu, inek, tavuk ve civcivler de varmış. Bu çiftlikteki herkes birbirini çok seviyor ve çok iyi anlaşıyorlarmış. Ahmet her gün çiftlikteki hayvanlarını sırayla besliyormuş. Bu sefer beslenme sırası kuzularınmış. Ahmet kuzulara biberona doldurduğu sütle onları besliyormuş. Ahmet'in on bir tane beyaz kuzusu varmış. Bu kuzular birbirlerini çok sever, birbirlerine hep sahip çıkarmış. Ahmet kuzuları otlamaları için bahçeye bırakmış. Kuzular bahçede otlarken havada uçuşan bir kelebek görmüşler ve kelebeği yakalamaya çalışmışlar. Ama kelebek kuzulardan korkup kaçmış. Bunu gören beş tane kuzu kelebeğin peşinden koşmaya başlamışlar ve öbür kuzulardan gitgide uzaklaşmışlar. Geriye kalan altı tane kuzu ise bahçede otlamaya devam etmiş. Kuzular bir süre sonra beş tane kuzunun eksik olduğunu görmüş ve çok korkmuşlar. Hemen bahçede eksik olan beş tane kuzuyu aramaya başlamışlar. Bütün kuzular kaybolan beş tane kuzuyu aramaya devam ediyormuş. Bir süre sonra ormanda otlayan üç tane kuzuyu bulmuşlar ve çok sevinmişler. Ama bir sorun daha vardı. Üç tane kuzu bulunduğuna göre bulunması gereken kaç kuzu kalmıştı? Evet, iki kuzu daha eksikti. Kuzular toplanıp kaybolan iki kuzuyu daha bulmak için yola çıktılar. Ve kuzulardan biri, "Oradalar, oradalar, yaşasın, bulduk onları," diye bağırdı ve hemen ileride otlayan iki tane kuzuyu görüp yanlarına koştular. Bütün kuzular çok sevinçliydi. Çünkü eksik olan beş kuzuyu da bulmuşlardı artık. Bunu duyan köpek de kuzuların yanına çoktan gelmişti. Köpek bütün kuzuları alıp çiftliğe geri dönmek için yola koyuldu. Bu sırada çiftlikte bahçeye çıkan Ahmet kuzularını saymaya başladı. Bahçede sadece altı tane kuzu vardı. Bunlardan beş tanesi eksikti diye düşünürken bir anda köpeğin eksik olan beş tane kuzuyla beraber çiftliğe doğru geldiğini gördü ve çok sevindi. Bunun için köpeğe teşekkür etti.
Ahmet sürüden ayrılan beş tane kuzuyu bir daha ayrılmamaları için uyardı. Kuzular da bir daha böyle bir şey yapmayacaklarını söyledi. O günden sonra Ahmet ve çiftlikteki hayvanları hep beraber hareket etmeye karar verdiler.